Lan ben de ölmek istiyorum falan demiştim lan. Bunlar şimdi hep ergenlikten dolayı mı? Gerçek değil miydi? Hayır ben ve ergenlik. <laughs> Komik amına koyayım. Benim ne ergenliğim olacak lan? Benim o duygularım gerçek sanıyordum la ben. Vallahi yalvarıyordum Allah'ım canımı al olur falan diye. Hatırlıyorum biliyor musun? Hayır.
Ceza mı bu? Çektiğim çile mi? Yıllardır tuttuğum nöbet. <laughs> Bu şarkıyla başladı galiba. Ya bu şarkıyı dinleyip <laughs> falan diye ağlama krizi.
Ortaokuldayım. Hayvan gibi Metin iki oynuyorum. Ama öyle böyle değil. Kıçım ağrıdı artık oturmaktan. Ve kere annem kapat dedi. Ben tamam dedim. Annem kapat dedi. Ben tamam dedim. Annem şarteli indirdi. O gün anlamıştım bir şeylerin değiştiğini. Makas alıp anneme yürüdüm. Sonra özür diledim.
Tuvalete koş. Bu ne ya? Bu ne? Anne! Ve işte regl oldun. Geçmiş olsun. Blue çağına girdin. Düzenli olarak kanayacaksın artık. Ha bir de hamile kalabilirsin. Start verildi.
Benim kapımı çalmadı. Beni özelden aradı. Aradı abi bir özel numara. Açtım. Dedi ben ergenlik. Dedim hoş geldin. Sonra daha konuşmadı. Nefes alıp verdi. Her gün gece on iki olunca böyle arıyordu.
Yakın arkadaşın silüetinde geldi. Birkaç saçma numara ve aktivite anlattı. İlk başta pek anlamamıştım. Hatta şunu sormuştum. otuz ya da otuz iki olunca olmuyor mu abi? İşte bu soru o kapıyı açtı.
Davranışlarımla falan hissetmedim ama kendimi izlerken hissettim. Bir gün baktım kıllanıyorum. Koltuk altı, oralar, oralar. Sonra tabii büyüyorsun, bazı şeylerin boyutu da değişiyor. İşlevi de değişiyor. Dedim var bir şeyler. Var.
Ergenlik kapımızı fix aşık olduğum hissiyle çalar. Bir gün gelir. Lise bir, lise ikidir ortalama. Orta sona da kayabilir bu.
Ben aşık oldum.
Diye ağlıyorsa genç arkadaşlar, ergenlik kapılarını son süratle çalıyor demektir.
Kapımı çalmadı ki, dan diye girdi içeri. E şöyle şey esir aldı beni ya. Ama kötü bir ergenlik geçirmedim. Ben hep uysal tatlı bir kızdım. <laughs>
Özellikle de liseye arabayla gitme çabası. Bok varmış gibi her gün o liseye arabayla gittim. Ailemi arayıp şikayet ediyorlar. Annemdeki cevaba bak. Blue çağdır hocam yapar. Alsana lan arabayı altından. Ehliyeti yok çocuğun. Hep bu kötü veliler.
Ergenlik benim kapımı metal müzik sevdasıyla çaldı. Öyle böyle değil, ağır metalciydim. Sürekli bir isyankar tavır. Sabah akşam gözümde kopkoyu bir makyaj. Her tarafımda piercing. Gözümde canlanır koskocaman.
Aslında ben bu duruma hala üzgünüm. Alınmıştım yani zamanında. Hayır sen neden realde gelmiyorsun ki bana? Rüya alemlerinde falan uğraşıyorsun. Hayır rüyanın sonu da kötü. Burada erkekler anlar falan demeyeceğim. Gayet kızlar da anladı yani. Bir uyanıyorsun abi. Ne oldu lan bana? Ne oldu oğlum bana?
Benim kapımı şu şekilde çaldı arkadaşlar. Önceden annemler misafirliğe gideceğinde beni de götürürlerdi tabii yanında. Ee, fakat öyle bir dönem geldi ki annem hadi oğlum misafirliğe gideceğiz dediğinde benden aldığı cevap hayır anne ben evde tek takılacağım oldu ve böyle geçti.
Dur hız.
<laughs> Az önce yapıştırıcı mı işedim? Ne oldu ki?
Aç kapıyı beyin. Yasin'in yönetimine el koyuyoruz. Biz mi kimiz? Boş ver bizim kim olduğumuzu. Aşağıları iyi tanır bizi. Beyni tutuklayın arkadaşlar. Durum aynen böyle oldu bende. O zamanlar küçüktüm. on üç yaşındaydım.
Ergenlik kapımı bıyıklarımdan fışkırarak çaldı. Simitçi bıyıklarımdan. Simit ya. O bıyıklarla intihar etmeyi falan düşünüyordum. Hepinizden nefret ediyorum, lanet olsun. Kapıyı ne kadar sert çalsa da sessizce çıkıp gitti. Ulan o ne bıyıktı ya. <laughs>
Ya benim tam böyle on iki on üç yaş ya da on dört. O civarlarda dinlediğim yabancı rock grupları var. E ben de onlardan gaza gelip bir tane bileklik aldım. Kafam kadar. Onunla dolaş. Hatta bir saniye bulayım. Hala da saklıyorum. Arkadaş bu nedir ya? <laughs> Bu nasıl bir bu nasıl bir toplum bilmemezlik, siklik.
Annemden gizli makyaj yapmaya başlamıştım. Hep mini etek giyiyordum. Sürekli. Yaz kış demeden. O eyeliner'ı bir de bok gibi çekiyordum. Kapkalın böyle. Annemin fondötenlerini çalıyordum. Çok ağır bir ergenlik geçirdim.
Ergenlik kapımı Alacakaranlığın o kapak fotoğrafı var ya. Hani Edward Bella'ya sarılıyor falan. Orada Bella'nın kafası yerine kendi kafamı Paint'ten montajlayarak koyduğum fotoğrafı Facebook profili yaptığım gün çaldı.
Herkesin meşhur bir günlüğü var. Genellikle böyle ilkokul dördüncü sınıftan ortaokula falan sark. Lise bir belki kapsayabilir. Oraya itina içtin, sıçtın, yedi, çıktı, hoşlandı. Herkes yazılı. Sonra o günü anan yakalar. Bir güzel okur. Rencide eder. Artık ergenlikte olduğunu
Oğlum bir de şu ilk defa yaşadığın hisler falan var ya, bazen başa çıkamıyorsun falan. Ne kadar zorlayıcı olsa da gayet eğlenceli bence. Ha bir de ergenliğin verdiği atarlı. Çok canımız yandı o yüzden. Her iki anlamda da kolay bir ergenlik geçiren yoktur herhalde.
Salsa dergisi. Dergideki aşk testleri. Dizdeki ağrılar çünkü boyum uzuyormuş. Gerçi bu kadar uzadı. O kadar acıyı boşa çekmişim. Sivilce, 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 sivilce. Kalın sesli beylerle dolu bir sınıf. Garson boy denilen o kıyafetlere sığma çabası.
Şaka gibi ama çalmadı. Gerçekten. Ergenlik döneminin ne olduğunu okuldan öğrendim. Ne yüzümde sivilceler çıktı, ne sesim inceldi. Hala da kalındır. Hani normal yani, ince değil ama. Olmadı ya, ben ergenliğimi yaşayamadım. <laughs>
Okuldayız, böyle bahçede turluyoruz falan. Sonra bizim sınıftan bir çocuk geldi yanımıza. Sen dedi böyle böyle ben seni seviyorum. Durdum. Sonra bir anda cebinden falçata çıkardı. Bileğini kesti. Ağır bir ergenlik başladı sonra tabii bende.
Güzel soru. Hatırlamak istemediğim korkunç zamanlar. Hatırlıyor musun? Annem hatırlamak istemiyor. Ben bir emoydum. Yandan perçem falan. Böyle kapkara gözler. Kabarık saç falan. Çok hoştu. İğrenç.
Selam, ben geldim. Ses tellerinin ırzına geçeceğim. Yüzünde bir mayın tarlası denemesi yapacağız. Arkadaşlarla bir iş çalışmasına geldik. Libidon ateş edecek. Karşı cinse yakın dur. Onlara iyi davranmak zorundasın. İhtiyacın olacak. Biz bir süre seninleyiz. Mınnak koyacağız.
Allah benim ergenliğim aşık olmamla bir oldu. Sonra o beni sevmedi. Yaşamadığım bokluk kalmadı o insan yüzünden. Sonra bir de onun üstüne kızsal sorunlar yaşadım. Hızlı bir şekilde vücudum değişmeye başladı. Tam da o sıra bir de üstüne arabeske vurdum amına koyayım. Bir de o insanı üç sene unutamadım.
Ergenlik kapımı tam olarak nasıl çaldı bilmiyorum. Ama sekizinci sınıfta bize bir seminer yaptılar. İşte ergenlik çağındaki çocuklar böyle, işte siz ergenlik çağındasınız falan filan. Eve geldim onun akşam annemle tartıştım. Bağırdım işte ben ergenlik dönemindeyim falan. Annem bak ben de menopozdayım dedi.
Herkes olduğu gibi tabii ki de salak saçma triplerle. Dağa taşa saldırıyordum yani. Bağırmalar falan. Sürekli herkese trip. Bir de sivilceleri unutmamak lazım.
Biraz geciktim, kusura bakma. Yetişmemiz lazım. Al bunu. Al bunu.
Hapşı.
Çok çok
Sana bakar ne kadar yaşadım ya? Çok bayağı hastane. İstediğim kadar yaşarım ya. Hayat benim. Benim hayatım. Anne bakar mısın be? Anne! <laughs> Ve ergenlik başlar.
on iki yaşındaydım, bir rüya gördüm. on iki tane çıplak kadın bir kavanozun içine beni koyup etrafıma dönüyordu. Uyandım, her taraf sırılsıklamdı. Anneme koştum. Ne oldu dedi. Aa, kamyonu devirmişsin dedi. Ne kamyonu, katil mi oldum dedim. Ağlayarak hayır oğlum, erkek oldun dedi.
Benim kapıyı bir çaldı. Bildiğim böyle ateş ediyorum ya. Elime vermişler o silah. Gelene geçene. Kanımda bir kaynama, bir fokurdama, bir kızarma ama sivilcem çıkmadı. Öyle atar da yapmadım pek fazla. Sakindim yani. Oh.
Vallahi böyle çaldı.
Çaldı. Aldı gitti.
Bak böyle aileye isyankar tavırlar olsun. Ölmek istiyorum. Niye getirdiniz beni bu dünyaya? Ölmek istiyorum. Bana ne falan tavırları. Bak bunlar en efsane. Kalıplaşmış. Böyle küçük küçük sivilceler olsun. Bu şekilde bir kapıyı çalıyor. Böyle bir tıklatıyor. İnanın nasıl geçti hiçbir fikrim yok. Travma ya.
Maalesef ergenlik benim kapımı çalmadan direkt suratıma girdi. Önce yüzüm mayın tarlasına döndü. Ondan sonra hiç istemediğim yerde, hiç istemediğim şekilde tüyler oluşmaya başladı. Lanet olsun. Iy. Ve ardından cinsel açlık.
O abi bana her koldan saldırmış da ben başka bir şey anladım. <laughs> Bir arkadaşım, beş altı kişilik arkadaş grubuyuz. Aramızda bir tek ergenliğe girmeyen o ibne. Bir hatunun üzerinden konuşuyor. Konuşma şu boyut, şu aralık. Kanka çok. Oğlum onu bir al. En son arkadaş böyle. Niye? Kıyamam.